Kocaelispor'u 3-1 mağlup eden Beşiktaş'ta açılışı Rafa Silva yapmıştı. Portekizli Yıldız yine siyah beyazlı takımın ataklarını organize etti. 32 yaşındaki futbolcunu ligde şu ana kadar yine siyah beyazlı takımın en etkili ismi oldu. Beşiktaş'ta onun istatistiklerine ulaşabilen yok. Rakamlar inanılmaz. Rafa Silva'nın ligde Kartal adına şu ana kadar yaptıkları ise şöyle: takımda en fazla gol atan, 5, takımda en fazla şut çeken, 19. Takımda rakip ceza sahasında en fazla topla buluşan, 38. Takımda en fazla faule maruz kalan, 11. Bu sezonun başlarında eleştirilen Portekizli futbolcu, son dönemde etkinliğini iyice artırdı. Galatasaray derbisinde de en önemli koz olacak. Yine konuştular. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, daha önce aralarında Rafa Silva'nın da bulunduğu bazı futbolcularla özel olarak görüştüğünü söylemişti. İkili, Kocaelispor mücadelesi sonrasında da konuştu. Sergen Yalçın, Rafa Silva'dan aynı performansı Galatasaray karşısında da göstermesini istedi.